Selamun aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, sizleri ihmal ettim. Hakkınızı helal edin. Bugün e, yine neredeyiz? Antakya'dayız. E, bahçemizdeyiz ve şimdi bahçemize geçeceğiz. E, bakalım bahçemizde neler bulacağız. Buyurun hep beraber e, bahçeye gidelim. Rabbi yese ve la tu'assir Rabbi. Şuradan gidelim mi?
Şunları söktük. Vermiyorlar çünkü.
Bak. Bu bamyaları çok olmadı ben ekeli. Görüyor musun? Maşallah ama yine zenk oluşmuş. Görüyor musun?
Hmm.
Aa, inan ki bu bahçeye ben artık bilmiyorum ne yapacağımızı bilmiyorum. Yani bütün hastalıklar bahçede. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Burada domateslerimiz de var. Çok güzel değil mi? Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Hmm.
Patlıcan toplayacağız bahçemizden.
Ne yapacağız?
Gel bakalım.
Biz yokken bakalım neler olmuş.
Bakalım biz yokken
Dün gece indiğimizde bile gözüküyordu neler neler çıkmış.
biz yokken patlıcanlarımız maşallah böyle olmuş. Gel. Şuradan neler var neler yok bakalım bahçemizde. Şöyle bak. Görüyor musun maşallah subhanallah. Görüyor musun? Şu ufakları bence toplamayalım. Ha?
Evet, onlar dolma yaparız.
Şunu toplayayım mı acaba? Aha bu da büyük.
Orada da var.
Hangi nerede?
Yanındaydı.
Biliyorum onu bakacağım. Onu. Bu sırada. Şöyle bak maşallah subhanallah bak. Şunlar ben alıyorum böyle. Şu yapraklarını alıyorum bak. Gösteriyor musun bak? Niye de patlıcanlar gözüksün. Eğer o yaprakları almazsak patlıcanlar, takipçilerim maşallah diyeceklerinden eminim.
Evet. Bir de gücü azalıyormuş.
Bak subhanallah görüyor musun?
Hmm.
Güzelliğe bakar mısın? Ha? Artık sırtımız yere gelmez. <laughs> Patlıcanlarımız her gün patlıcan yeriz.
Hep takipçilerimiz diyor ki neden bıçakla şey makasla toplamıyorsun? Bir takipçimiz de geçen demiş ki
Yok patlıcan makas. Makasla patlıcanı mı? Pat, patlıcanı makasla toplanmaz.
aynen evet. Geçen sefer de bir şey toplamıştık.
Yok. Hı.
Bir takipçimiz de demiş ki şey niye demiş e, makasla topluyorsun?
Bamya mı acaba? Ne acaba? Bilmiyorum.
Bunlar koparılarak toplanır.
Şöyle.
Bence de koparılarak.
Ya bunların usulü böyle yani benim bildiğim usulü böyle toplanır bunlar bak. Gördün mü? Şu küçük bunu toplamayak. Şunu toplayak.
Bir de burada maalesef e, hani hava çok sıcak, çıkamıyoruz e, sıcağa, e, güneş diye. Ama burada hani gölge geliyor ama bir bakıyorsun hemen güneş bat, şey karanlık oluyor.
Evet, karanlık oluyor.
Bunları hiç sevmiyorum bak. Bu otları, şunlar var ya, şunlar yapışkanlı.
Evet.
Şunlar. Bu biberleri yeni ektik. Bunlar bence süs biberi, bakacağız bakalım. Esas biberimiz orada.
Toprağın ne kadar kuru olduğu gözüküyordur. Havanın ne kadar sıcak olduğu.
Ben yokken bahçemde ne, ne değişiklikler olmuş. Neler neler maşallah bak. Maşallah subhanallah. Bak böyle koparayım bunları. Ben zamanım olsa bu bahçeyi var ya altın gibi yaparım.
Çiçek gibi yaparsın.
Çiçek gibi yaparım, evet.
Eminim.
Ama maalesef ben hani video çektiğim için bahçeye zaman.
Zaten bu bahçenin şu an bu kadar güzel olması yeşil yeşil yine annemin sayesinde yani.
Evet, bahçeye
Babam çok ilgili değil bahçe konusunda.
inşaatla ilgileniyorum.
İnşaatla ilgileniyor çünkü.
Yani bunu bu sene yaptığımızda bir de e, hep baban kazdı ya, yani burayı kazarak kazarak yani yapıldı orası.
Evet, babam kazdı bu arada. Normalde o şey küçük römork gibi bir şey var ya, ondan tutacaktık ama biraz geç kaldık onun için.
Yani herkes patlıcan satıyor, biz de satalım patlıcan. <laughs> Pazar.
Sebze bahçemizin sadakası
Evet.
verelim başkasına.
Bir tane olsa bile satıyor.
Aynen.
Evet.
Biz yapamayız öyle.
Durumu çok çok iyi olanlar bile tövbe. <laughs> Ne?
Şok olursunuz.
Evet.
Bir tane otu bile satıyorlar yani.
Evet, aynen öyle.
Hayır, biz satacak müşteri bulsak da satamayız yani. Ben alamam yani o parayı.
Evet, çünkü biz alışmamışız. Çünkü deden de asla asla hiçbir şey satmazdı.
Ama böyle verdiğin zaman insan çok mutlu oluyor.
Ama tabii ki ihtiyacı olan tabii ki satacak. O ayrı bir şey.
Tabii ki o başka bir şey.
O ayrı bir şey. Ama biz satmayı alışmamışız. Deden hiçbir şey satmaz. Şunları böyle bak, görüyor musun kızım? Şöyle alıyorum hepsini. Niye alıyor? Bunlar bak gördün mü? Artık patlıcanlar gözüküyor. Var ya ben bir gün bu bahçeye, bir gün, bir günümü ayırsam ama hangi birine yetişeceğim? Yetişemiyorum. Gerçekten yetişemiyorum. Ve gerçekten bu bahçeyi gül gibi yapamadığım için çok üzgünüm.
Biz çoğu şeyi ekemedik.
Ve bunun üzerine takipçilerim diyor ki Lamia Hanım bu bahçe niye böyle?
Niye?
Bu.
Bence çok güzel olmuşlar.
Şimdi bunun üzerine de hem yapamıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Ama e, daha fazlasını yapamadığım için çok çok
Ama bakın şu saat, şu an saat kaç biliyor musunuz? Saat yedi buçuk.
çok üzgünüm.
yediye kadar dışarı çıkılmıyor.
Evet, çok üzgünüm.
Çok sıcak oluyor.
Bir de artı Ee, takipçilerim, bazı takipçilerim diyor ki Lamia Hanım niye bu bahçe böyle?
Evet, bir de öyle söyleyince daha çok üzülüyor insan.
Bunun üzerine daha çok üzülüyorum. Yani çünkü ben çok güzel yapmak istiyorum. Gerçekten düzeni, güzeli, her şeyi çok severim böyle yapmayı. Uğraşmayı severim ama yani elimden anca bu kadar geliyor.
Bir gün dayımın bahçesini de çekerim size. Neler neler var orada.
İnşallah.
Oranın toprağı daha farklı.
Maşallah, evet. İnşallah.
Böyle kırmızı toprak orası.
Heh. Bak bazıları da daha hiç olmamış. Niye? Hepsi aynı zamanda ekildi ama bazıları yetişmemiş. Bak bunları bile benim gelip koparmaya, hani bazen şöyle bir bahçeye geçip bir şey almak için geçiyor. Şöyle yine hemen hızlı hızlı bir şekilde bir iki tanesini böyle yapraklarını koparıyorum yine de. Ama bu sefer e, işime de geç kalıyor. Maalesef öyle. Yani elimden ancak bu kadar geliyor ama gerçekten e, yapamadığım için gerçekten çok üzgünüm. Çünkü ben bahçem çok çok güzel, düzenli bir bahçe hem olsun istiyorum. Ama bunu yani başaramadığım için <coughs> aslında başaramadığımdan değil, zamanım olmadığından. Şimdi sayın takipçilerim, topladığım patlıcanlar maşallah subhanallah. Ama tabii ki dolmalık, benim sevdiğim dolmalık bu şekilde. Bunları bıraktım dalında. Ama yarın büyüyecekler bunlar. <laughs> Yani her gün dolma mı yapak? <laughs> Ama gerçekten e, tam yüzde yüz organik. Şimdi ne yapalım? Zaten karanlık olmaya başladı. Şey domates
Ben bunu boşaltayım o zaman, sonra domates toplayalım.
e, şurada. E, bu kendiliğinden çıktı ama ne olduğunu bilmiyorum. Kavuna benziyor. Dolu dolu bak. <laughs> Keşke kavunlar bu kadar dolu olsa, çok olsa, bak görüyor musun?
Hmm. Vay, verimli yani.
Daha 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 çok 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 var. Bak burada da bu farklı. Ha bu yok, aynısı, bu farklı. Aa, bu şey, bu kıtte.
Avokadoya benziyor şuradakiler.
Ama bu kıtte tabii ki şey çok.
Biz yokken neler olmuş.
Bunu atıyorum maalesef.
Evet.
Şimdi patlıcanlarımızı buraya, burayı ben yıkadım tabii ki. Maşallah subhanallah. Gördün mü? Maşallah. Bu bunlar kapya ama yeşil.
Evet.
Bunlar acısız. Ee, ne yapacaktık biz?
Şakşuka.
Şakşuka yapacağım. Geçen yaptık ama maalesef e, yemeğe biz gittik diye kısmet olmadı. Bugün de şakşuka yapacağım.
Konya'ya gittik diye babama kaldı.
Evet. Yani evet.
Kimse yiyemedi.
Kısmet. Şimdi ne yapacağım? Burada salatalık bakacağım.
Ve tabii e, buradaki patlıcanlar da daha farklı oluyor
Salatalık bak.
tadı.
Salatalık burada da var mı ha?
Yazık ya. Bunlar küçücükken yiyeceksin.
Evet. İşte kısmet. Daha bakalım ne kadar.
Var mı acaba başka?
Ne kadar çok var bakalım. Biraz şey toplayacağım. Bak bu Antep biberi.
Ben nasıl geleceğim?
Ama çok sanki istediğimiz Antep biberi değil sanki. Bak bu buruşmuş sanki. Heh. Çok böyle Antep biberi değil sanki ama Antep'ten geldi bunlar.
Bir tanesine bakabilir miyim?
Biraz benziyor. Şöyle ha. Şöyle. Çok böyle.
Takipçilerimiz bilirler belki.
Hadi. Gidelim. Burada salatalığımız var ama şu an salatalık toplayamayacağım. Biberlerimiz maalesef ne oluyor biliyor musun? Ee, oluyor biberler sonra sararıp patır patır dökülüyor. Ne için böyle, sebebi ne olduğunu ben bilmiyorum. Bilemedim yani. Gerçekten bilemedim. Ve bunun için çok üzgünüm. Üzgünüm. Şöyle domates var. Hadi gel. Bu yeni dünya. Bak domates bir tane. Bozuk mu acaba bilmiyorum. Bir de burada çeri domatesleri. Çeri domateslerimiz. Böyle. Ben tepsiyi niye getirdim? Çeri domatesler için. Ama çok belki olur diye ama koymayayım, öyle koyacağım. Ha, ezan okunacakmış. Oraya gidelim kızım. Oradaki domateslere gidelim.
Nerede?
Şurada.
Aa, orada ne var?
Ne var?
Bir şey gördüm.
Kavun. Bak kabaklarımız ne için böyle oluyor ben de anlamış değilim. Böyle bak şu kadar büyüyor. Ondan sonra aha böyle bozuluyor. Bak. Bilmiyorum. Sebebi ne ben de bilmiyorum. Her şeyde bir şey var. Aa burada da patlıcanlarımız var.
Bu toprakta bir şey eksik bence.
Ha, bence de evet.
Kalsiyum falan.
Ne yapıyorlar biliyor musun? Demir, demiri, de, paslı de, demiri şey yapıyorlar.
Demir de.
Bir su için içinde bekletiyorlar.
Evet.
Kaç gün bilmiyorum.
Hı hı.
Allahu Ekber. Aziz Kerim Allah. Şifa senden Resulallah.
Kemer mi?
Ha?
Hı.
Burada da <laughs> patlıcan. Bu Antep'ten geldi bunlar ama maalesef istediğimiz kemer patlıcanı değil.
Kemer.
Niye biliyor musun? Acı. Çok acı.
Aa.
Bu kavunumuz bak.
Tüh.
Ben bugün geldim buraya. Ne yaptım?
Kocaman olmuş.
Orada çamurun içinden bu tarafa aldım. Bak. Arzu.
Allah.
Acıyor diye bunlar bak daha fazla domates var içinde. Orayı hiç sulamıyor.
Ay, bu yapışkanlar var ya. Bunlar beni gerçekten çok rahatsız ediyor.
Ama bunlar kaşındırıyor.
Hı? Ha? Ha sen şey dokunma, dokunma sen kaşınırsın. Alerjim var.
Çok güzel.
Hı. Bak.
Çok güzel.
Minik minik domatesler.
Vay be, ne güzel. Bugün de gördük.
Bunlar su, bunlar iyi su, biraz daha iyi su içiyor. Onun için bunları daha çok var. Şuraya da gelelim kızım.
Şurada da var.
Nerede? Ay bastım domatesin üstüne. Üzüldüm. Korkuyorum, hiç yılan falan görmedik ya. Biraz korkusuz geçiyoruz değil mi bahçeyi?
Evet. Hmm.
Ama Allah muhafaza görürsek
Bir de o kadar çok ki şeyler anlamazsın yani.
e, o zaman e, bu kadar e, korkusuz geçemeyiz.
Otlardan. Aynen.
Artık korkarak hiç geçmek istemeyiz bahçeyi. Hindimizde anneleri yumurtluyor maşallah. O küçükler yumurtladı. Baya. Ne ka-, kaç gün? otuz beş gün mü yumurtluyorlar?
Bilmiyorum ama bayağı yumurtlamışlardı.
Ha, ondan sonra e, kesiliyor ama sonra anneleri tekrar maşallah. Demek ki yemini iyi.
Biz şey bekledik. E, üstüne oturursa hani civciv olur diye ama
Civciv. Evet ama maalesef sonuç şey başaramadık yani biz onu.
yapamadık.
<laughs> Çok güzeller.
Hadi gidiyoruz.
Yaprak. Yaprak da toplayabiliriz biraz ama şu bugün artık limitimiz doldu. Değil mi?
Evet.
Hadi.
Hadi gidelim.
Şimdi dua göster kızım. Şimdi sayın takipçilerim, patlıcanlarımızı topladık. Ee, bu çeri domatesi. Böyle gülle gibi bunlar. Çok lezzetli. Bunları da güzelce yıkayacağım, dolaba koyacağım. Kahvaltıda bunları yiyeceğiz inşallah. Ama buradaki patlıcanlarımı e, şunlar közlemek için büyükleri. Bunlar da dolma için. Bunlar da yemek için. Üç çeşit patlıcan var ama bu maalesef ne yapacağım bilmiyorum. Kökünden söksem kıyamıyorum. Çünkü e, gerçekten şey acı.
Hmm.
E, bize hediye geldi Antep'ten şetili. Bu şekilde yeşil. Veya gerçekten acı zehir gibi.
O zaman sökelim anne, o kadar yemeyecek şey.
Çok kötü. Takipçilerim bana bir şeyler söylesinler. Ne yapabilirim bunu? Sökeyim mi? Yoksa bu patlıcanı ne yapayım? Bu ben gerçekten kemer patlıcanı çok istiyordum. Ama maalesef bu içi beyaz olanından değil. Bu içi yeşil ve acı zehir gibi.
Hmm.
Maalesef öyle. Şimdi burada kıttimiz de var. Bak salatalık kıttı. Biberimiz, Antep biberimiz, bunlar acı. Bunlar ama yine de kısmeti olana ben inşallah patlıcanları dağıtacağım. Ve sayın takipçiler, yarınki videomda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.